Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sağlıklı Yaşama ve Manevi Bakım programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda Hastalar Risalesi'ndeki devaları okuyorduk. Bu Hastalar Risalesi ile ilgili psikiyatri profesörü, Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamızın bir psikiyatrik analizi var. O analizden Hastalar Risalesi ile ilgili bir kısmı okuyup ondan sonra da bir deva e, okuyacağız inşallah. İyileşme beklentisi. Hastalıkların tedavisinde iyileşme beklentisi ve ümit duygusunun nörofizyolojik destek yaparak insan beynindeki eczaneyi harekete geçirdiği artık ispatlanmış bir bilgidir. Hastalığın bir insana musallat olmasının arkasında Esma-i Hüsna olarak bilinen Allah'ın güzel isimlerinden Şafi ve Rezzak isimlerinin tecellisi için hastalığa ihtiyaç olduğu ve senin bir model gibi seçilerek senin üzerinde güzelliklerin teşhirinin yapıldığı vurgulanan dördüncü devada şikayet değil, seçildiğin için teşekkür etmen gerekir vurgusu manidardır. Adeta Cenab-ı Hak iltifat ediyor demek ki. Onun bir ihsanı hastalık. Nasıl? Canlı bir manken üzerinde elbise denenmesi, onun için bir seçilmiş olmanın kıvancı ise hasta kişi mükafatını bekleyen bir modeldir bakışı ödül beklentisi ile iyileşmeyi hızlandırır. Böylece ödül duygusu beyin hücrelerinde serotonin, Dopamin gibi mutluluk hormonlarının salgılanmasını arttırır. Demek ki Hastalar Risalesi'nin böyle çok insan için teselli edici özellikleri var. Şimdi beşinci devaya gelmiştik. Beşinci devayı okuyalım. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki, hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir, bir hediye-i rahmanidir. Demek ki hastalığın arkasında bu güzelliği görebilmek çok önemli. Yani biraz önceki analizde de ifade edildiği gibi. Bu sekiz dokuz senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum, onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki, kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış. Ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halik Rahim inşallah sana şifa verir. Demek ki hastalıklar da adeta Rabbimizin bir memuru. Demek ki o genci gaflet içindeki hayvani hevesattan. Şimdi insanın bir hayvani yönü var. Diğer canlılar gibi yer içer, yavrular, Onun da nefsani arzuları var. Onlar yerine gelir. Bu onlarla ortak noktamız. Bir de nebatatla ortak noktamız var. O da büyüme kanununa onlar da tabi, biz de tabiiz. Bir de bizim onlardan farklı insani latifelerimiz var. Bizi asıl insan eden onlar. Demek ki işte sıhhat bazen insana bela olabiliyor. Ve o sıhhat bela olunca hastalık o sıhhat gaflet veriyor. Onu azgınlığa sevk ediyor. Yaratılış gayesini unutturuyor. Ama <clears throat> hastalık ne yapıyor? Onun uyanmasına sebep oluyor. Ne dedi mesela? Hem derdim. Ha. Senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayatı dünyeviyenin zahiri keyfi ile hadsiz bir hayat-ı ebediyesini sarsar zedeler. Belki de harap eder. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzili, menzilin olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Böyle bunu canlı bir şahit olarak gördüğüm bir arkadaşımın durumu bana çok e, tesir etmişti. Onu burada kısaca bahsedip ondan sonra e, sohbetimizi bitirmek istiyorum. Arkadaşım üniversitede hoca, yüksekokul müdürlüğü yapmış, yaşı kırkı geçmiş, Çocuğunu evlendirmiş, dede olacak. Fakat ibadetten çok uzak. Ben de bir tebliğ vazifemi yapmış olmak için, hocam dedim maşallah, yaşınız böyle, işiniz böyle, işte durumunuz böyle. Bak yakında dede de olacaksınız inşallah. Artık sizin dünyadaki beklentileriniz hemen hemen size verilmiş durumda. Önümüzde ebedi bir hayat var. Biraz da oraya artık hazırlık yapsanız herhalde size yakışan bu olur bundan sonra diye böyle ben de onu kırmadan acaba nasıl işte ona bunu söyleyebilirim diye e, nazikçe söylemeye çalıştım. Yaparız be hoca dedi, daha dedi ne bir aspirin attım ne de bir doktora gittim dedi. Neyse ben de tabii, tabii haklısınız hocam dedim. Yani yarına çıkmaya da insanın gerçi senedi yok. Tabii yani siz bilirsiniz filan dedim. Kapattım konuyu. Aradan fazla bir zaman geçmedi. Bir gün akşam eve arkadaşları çağırmıştım. Beraber çay içelim, sohbet edelim diye. Onu da çağırdım. Mesaiden çıkarken dedi ben bir yerde davetliyim. Sağ ol dedi, gelemeyeceğim. Peki dedim ben de. Sabah namaza gittim. Dönüşte bakkaldan bir ekmek alıp eve çıkacağım. Bakkala gelince bakkal, biz tabii aynı mahallede oturuyoruz, aynı sokaktayız. Hocam dedi falan hocamız ölmüş mü dedi. Yok dedim, haberim yok. Akşam biz beraber çıktık dedim şeyden, mesaiden. Hayır mı, nereden duydum? Meğer o akşam bir düğüne davetliymiş. Orada içki masasında bulunmuş ve içki komasından hastaneye yetiştirememişler. Bakın ne bir hastaneye gittim, doktora gittim, ne de bir aspirin attım. Bakın yani daha ben çok yaşayacağım. Çok sıhhatliyim. Bakın yani demek ki insana bazen böyle sıhhat gaflet veriyor. O vazifelerini unutturuyor. Ama hastalık ne yapıyor? Hastalık onun o gafletini kaldırıp gözünün açılmasına sebep oluyor. Allah bizi de o gafletlerden muhafaza etsin inşallah. Allah Cenab-ı Hak hastalarımıza maddi manevi şifalar ihsan etsin inşallah. Hastalıklarımızı da, hastalıklarını da kefaret yüzüğünü hep yapsın. Günahlarına kefaret etsin inşallah. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulub ve devâhiye ve afiyetil ebdân ve şifâhiye ve nurul absar ve diyâhiye ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Hoşçakalınız. Başka bir sohbetimizde buluşmak üzere.